Özel Güvenlik Hukuku ve Kişi Hakları üçüncü dersimiz. on birinci madde özel güvenlik görevlerinde aranacak şartlar. Yine beş bin yüz seksen sekiz on birinci maddesiyle devam ediyoruz. Özel güvenlik görevlisi olarak istihdam edilecekler ile özel güvenlik şirketlerinde ve özel güvenlik eğitimi verecek kurumlarda yönetici olarak çalışacaklar hakkında valilikçe güvenlik soruşturması yapılır. Soruşturma sonucu olumlu olanlar bu kanunun on dördüncü maddesinde belirtilen özel güvenlik temel eğitimini başarıyla bitirmiş olmak şartıyla valilikçe beş yıl süreli çalışma izni verilir. Ateşli silah taşımayacak özel güvenlik görevlileri hakkında sadece arşiv araştırması yapılır. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması bir ay içinde tamamlanır. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması her beş yılda bir yenilenir. Göreve başlayan özel güvenlik görevlileri işveren tarafından on beş gün içinde valiliğe bildirilir. Çalışma izninin yenilenebilmesi için güvenlik soruşturmasının olumlu olması ve kanunun on dördüncü maddesinde belirtilen özel güvenlik yenileme eğitimini başarıyla tamamlamış olması zorunludur. Özel güvenlik görevlerinde aranan şartlardan herhangi birisinin kaybedilmesi halinde çalışma izni iptal edilir. Genel kolluk kuvvetlerinden emekli olanlar ile en az beş yıl fiilen bu görevde çalıştıktan sonra kendi istekleriyle görevinden ayrılmış olanlar da görevlerinden ayrıldıkları tarihten itibaren beş yıl süreyle özel güvenlik temel eğitimi şartı aranmadan güvenlik hizmeti verebilirler. Kimlik beş bin yüz seksen sekizin on ikinci maddesinde ele alınmış arkadaşlar. Özel güvenlik görevlilerine valilikçe kimlik kartı verilir. Kimlik kartında görevlinin adı ve soyadı ile silahlı ya da silahsız olduğu belirtilir. Kimlik kartı görev alanı ve süresi içerisinde herkes tarafından görülebilecek şekilde yakaya takılır. Üzerinde kimlik kartı olmayan özel güvenlik görevlileri kanunun yedinci maddesinde sayılan yetkilerini kullanamazlar. Herhangi bir sebeple görevinden ayrılan özel güvenlik görevlileri işveren tarafından on beş gün içinde valiliğe bildirilir.
beş bin yüz seksen sekizin on üçüncü maddesi kıyafet dedik. Özel güvenlik görevlileri görev alanı içinde ve süresince üniforma giyerler. Görevin ve iş yerinin özelliği nedeniyle gerekli görülen hallerde sivil kıyafetle görev yapılmasına komisyon izin verebilir. Resmi çalışıyoruz arkadaşlar. Amacımız caydırıcılık sağlamak ve önleyici hizmet. Bu yüzden resmi çalışmamız daha önemli. beş bin yüz seksen sekizin on dördüncü maddesi eğitim. Özel güvenlik temel eğitimi teorik ve pratik eğitim ile silah eğitiminden oluşmak üzere yüz yirmi ders saatinden, yenileme eğitimi altmış ders saatinden az olmamak üzere düzenlenir. Yüksek öğretim kurumlarının güvenlikle ilgili fakülte ve meslek yüksek okullarından mezun olanlar ile fakülte veya meslek yüksek okullarının güvenlikle ilgili bölümlerinden mezun olanlarda silah eğitimi dışında özel, özel güvenlik temel eğitimi şartı aranmaz. Genel Kolluk Kuvvetlerinden ve Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan emekli olanlar ile en az beş yıl bu görevlerde çalıştıktan sonra kendi istekleriyle görevlerinden ayrılmış olanlarda özel güvenlik temel eğitimi şartı ve kanunun onuncu maddesinin birinci fıkrasının B bendinde belirtilen eğitim şartı aranmaz. Özel güvenlik eğitimi ücreti karşılığında İçişleri Bakanlığı'nca verilebileceği gibi bakanlıktan faaliyet izni alan özel eğitim kurumlarınca da verilebilir. Yeterli bina, araç, gereç ve personel bulunması şartıyla özel güvenlik yenileme eğitimi valiliğin izniyle güvenlik hizmetinin sağlandığı yerde verilebilir. Özel güvenlik eğitim verecek kurumların kurucu ve yöneticilerinin de beşinci maddesinin üçüncü fıkrasında belirtilen şartlar aranır. Özel güvenlik eğitiminin niteliği, müfredatı, eğiticilerde ve eğitim merkezlerinde aranacak şartlar ile eğitim sonucu yeterliliğin belirlenmesine ilişkin esas ve usuller yönetmelikle düzenlenir. beş bin yüz seksen sekizin on beşinci maddesi tazminatı kapsıyor. Bu kanunda yazılı görevleri yerine getirirken yaralanan, sakatlanan özel güvenlik görevlilerine veya ölen özel güvenlik görevlisinin kanuni mirasçılarına iş sözleşmesinde veya toplu iş sözleşmesinde belirlenen miktar ve esaslar çerçevesinde tazminat ödenir. Ancak genel hükümlere göre daha yüksek miktarda tazminat ödenmesine mahkemelerce hükmedilmesi halinde iş sözleşmesine veya toplu iş sözleşmesine dayanılarak ödenen tutarlar mahsup edilir.
Birinci fıkra hükümleri gereğince ödenecek tazminat dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kapsamında ödenmesi gerekecek diğer tazminatlarla ilişkilendirilemez. Kamu kurum ve kuruluşlarında bu kanunda yazılı görevleri yerine getirirken yaralanan, sakatlanan özel güvenlik görevlilerine veya ölen özel güvenlik görevlilerinin kanuni mirasçılarına iş sözleşmesi, toplu iş sözleşmesi veya iki bin üç yüz otuz sayılı nakdi tazminat ve aylık bağlanması hakkında kanun hükümlerinde belirtilen tazminat miktarlarından hangisi yüksek ise o miktar ödenir. Yasaklar ve ceza hükümleri. Görev dışında çalıştırılma yasağı beş bin yüz seksen sekizin on altıncı maddesi. Özel güvenlik personeli kanunda belirtilen koruma ve güvenlik hizmetleri dışında başka bir işte çalıştırılamaz. Grev yasağı on yedinci madde. Özel güvenlik personeli greve katılamaz. Görevden uzaklaştırılma yasağı madde on sekiz. Özel güvenlik görevlileri lakavt dolayısıyla işten uzaklaştırılamaz. Adli suçlar ve cezalar beş bin yüz seksen sekizin on dokuzuncu maddesi. Bu kanunda öngörülen adli suçlar ve cezalar şunlardır. Bu kanunun üçüncü maddesinde belirtilen özel güvenlik iznini almadan özel güvenlik görevlisi istihdam eden kişilere veya kuruluşların yöneticilerine altı aya kadar hapis ve altı milyar lira ağır para cezası verilir. Bu kanunun beşinci maddesinde belirtilen faaliyet iznini almadan özel güvenlik faaliyetinde bulunan şirketlerin kurucu ve yöneticilerine, bu kanunun üçüncü maddesinde belirtilen izni almadan özel güvenlik birimi oluşturan kurum ve kuruluşların yöneticilerine, bu kanunun on dördüncü maddesinde belirtilen İzni almadan özel güvenlik eğitim veren kurum ve kuruluşların yöneticilerine bir yıla kadar hapis ve yirmi milyar lira ağır para cezası verilir. Bu şekilde cezalandırılan kişiler özel güvenlik şirketlerinde ve özel güvenlik eğitim veren kurumlarda kurucu ve yönetici olamazlar. Bu kanunun on birinci maddesine göre çalışma izni verilmeyen kişiler özel güvenlik görevlisi olarak istihdam eden kişi, kurum, kuruluş veya şirketlere çalıştırdıkları her kişi için üç milyar lira ağır para cezası verilir. Bu kişiler silahlı olarak çalıştırılmış ise altı aya kadar hapis ve çalıştırılan her kişi için altı milyar lira ağır para cezası verilir.
Bu kanunun yirmi birinci maddesinde belirtilen özel güvenlik mali sorumluluk sigortasını yaptırmadan özel güvenlik görevlisi istihdam eden kişi, kurum, kuruluş veya şirketlerin yöneticilerine istihdam ettikleri her kişi için üç milyar lira ağır para cezası verilir. Bu kanunda belirtilen faaliyet iznini almadan özel güvenlik hizmeti veya özel güvenlik eğitimi verdiğini ilan eden veya reklam yapan kişi, kurum, kuruluş veya şirketlerin yöneticilerine altı aya kadar hapis ve on milyar lira ağır para cezası verilir. İdari suçlar ve cezalar beş bin yüz seksen sekizin yirminci maddesi arkadaşlar. Bu kanunda öngörülen idari suç ve para cezaları şunlardır. Diğer kişi, kurum ve kuruluşların sağla, kuruluşlara sağlanacak özel güvenlik hizmetini beşinci maddede belirtilen süre içinde ilgili valiliğe bildirmeyen özel güvenlik şirketlerine her bildirim için bir milyar lira idari para cezası verilir. altıncı madde uyarınca mülki idare amirlerince istenen ilave tedbirleri almayan kişi, kurum, kuruluş veya şirketlerin yöneticilerine iki milyar lira idari para cezası verilir. on yedinci maddede belirtilen yasağa uymayan, ateşli silahını bu kanuna aykırı veya görev alanı dışında kullanan veya özel güvenlik kimlik kartını başkasına kullandıran özel güvenlik görevlisine bir milyar lira idari para cezası verilir ve bu kişilerin çalışma izni iptal edilir. Bu kişiler bir daha özel güvenlik görevlisi olamazlar. yirmi ikinci madde gereğince tespit edilen, giderilmesi istenen eksikleri gidermeyen kişi, kurum, kuruluş veya şirketlerin yöneticilerine iki milyar lira idari para cezası verilir. Özel güvenlik görevlisini koruma ve güvenlik hizmetleri dışında başka bir işte çalıştıran kişi, kurum ve kuruluşlara her eylemleri için bir milyar lira idari para cezası verilir. on birinci maddenin ikinci fıkrası ile on ikinci maddenin üçüncü fıkrasında belirtilen bildirimleri süresinde yerine getirmeyenlere bir milyar lira idari para cezası verilir. Bu maddede öngörülen idari para cezaları o yerin en büyük mülki amiri tarafından verilir. Verilen para cezalarına dair kararlar ilgililere yedi bin iki yüz bir sayılı Tebligat Kanunu hükümlerine göre tebliğ edilir. Bu cezalara karşı tebliğ tarihinden itibaren en geç yedi gün içinde yetkili idare mahkemesine itiraz edilebilir. İtiraz verilen cezanın yerine getirilmesini durdurmaz.
İtiraz, zaruret görülmeyen hallerde evrak üzerinden inceleme yapılarak en kısa sürede sonuçlandırılır. İtiraz üzerine verilen kararlara karşı Bölge İdare Mahkemesi'ne başvurulabilir. Bölge İdare Mahkemesi'nin verdiği kararlar kesindir. Bu kanuna göre verilen idari para cezaları ilgili valilik veya kaymakamlığın bildirimi üzerine altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanun hükümlerine göre Maliye Bakanlığı'nca tahsil olunur. Özel Güvenlik Mali Sorumluluk Sigortası yirmi birinci madde beş bin yüz seksen sekizin yirmi birinci maddesi. Özel hukuk kişileri ve özel güvenlik şirketleri istihdam ettikleri özel güvenlik görevlilerinin üçüncü kişilere verecekleri zararların tazmini amacıyla özel güvenlik mali sorumluluk sigortası yaptırmak zorundadır. Özel güvenlik mali sorumluluk sigortasına ilişkin esas ve usuller Hazine Müsteşarlığınca belirlenir. Bu maddede öngörülen özel güvenlik mali sorumluluk sigortası Türkiye'de ilgili branşta çalışmaya yetkili olan sigorta şirketleri tarafından yapılır. Bu sigorta şirketleri özel güvenlik mali sorumluluk sigortasını yapmakla yükümlüdürler. Bu yükümlülüğe uymayan sigorta şirketlerine Hazine Müsteşarlığınca sekiz milyar lira idari para cezası verilir. Bu para cezasının tahsilinde ve cezaya itiraz usulünde yirminci maddenin ikinci fıkrası hükümleri uygulanır. Ve denetimler. beş bin yüz seksen sekizin yirmi ikinci maddesi denetimleri kapsıyor arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı ve valilikler özel güvenlik hizmetleri kapsamında özel güvenlik birimlerini, özel güvenlik şirketlerini ve özel güvenlik eğitimi veren kurumları denetlemeye yetkilidir. Denetimin mahiyeti, kapsamı, usul ve esasları yönetmelikle belirlenir. Denetim sonucu tespit edilen eksikliklerin ilgili kişi, kurum, kuruluş ve şirketlerce verilen süre içinde giderilmesi zorunludur. Amacı dışında faaliyet gösterdiği veya suç kaynağına dönüştüğü tespit edilen şirketlerin ve özel eğitim kurumlarının faaliyet izni iptal edilir. Bu şekilde faaliyet izni iptal edilen şirketlerin veya kurumların kurucu ve yöneticileri özel güvenlik şirketlerinde ve özel güvenlik eğitim veren kurumlarda kurucu ve yönetici olamazlar. beş bin yüz seksen sekizin yirmi üçüncü maddesi ceza uygulaması. Özel güvenlik görevlileri Türk Ceza Kanunu uygulamasında memur sayılırlar. Bunlara karşı görevleri sebebiyle suç işleyenler devlet memurları aleyhine suç işlemiş gibi cezalandırılır.